Şirketlerin temel analizini gerçekleştirirken birçok faktöre dikkat edilir. Bunları en baştan sıralayacak olursak bir kere dünya ekonomisinin durumuna bakmamız lazım. Arkasından şirketin içinde bulunduğu, faaliyet gösterdiği ülkenin ekonomisine bakmak lazım. Ondan sonra faaliyet gösterdiği sektörün durumuna bakmak gerekiyor. Bundan da aşağı doğru geldikten sonra şirketin grup firmalarının, yani aynı grubun içindeki olan firmaların durumuna bakmak gerekiyor. Şirket ortaklarının durumu ve şirketin gidişatına ilişkin fikirleri, kararları önemli. Bunları yaptıktan sonra geliyoruz şirketin finansal tablolarının içinden yapılacak analizlere. Şirketin finansal tablolarını analiz ederken de 3 tane temel finansal tablo kullanılıyor genelde. Bir tanesi bilanço, biri gelir tablosu, biri nakit akım tablosu. Biz bilanço ve gelir tablosuna bakacağız. Bunu yaparken de şirketin finansal tablolarının içindeki büyüklüklerin birbirleriyle ilişkileri, birbirlerine oranları dikkate alınıyor. Bir de ilgili büyüklüklerin önceki yılla, daha önceki yılla kıyaslamaları dikkate alınıyor. Önceki yıllarla kıyaslama yapacaksınız ki şirketin nereye doğru gittiğini daha iyi analiz etme şansınız olsun. Fakat finansal tabloların kendi içindeki büyüklüklerin ilişkisine bakarken de birçok orandan faydalanıyoruz. İşte bunlardan bahsetmek istiyorum. Burada 3 tane temel önemli faktör olduğunu düşünüyorum. Bir tanesi şirketin likiditesi. Yani ne kadar likit? Varlıkları içinde hemen nakite dönme ihtimali olan ya da nakit olan varlıklarının payı ne kadar fazla, ona bakıyoruz. Şimdi detayına geleceğim. İkincisi şirketin borçluluğuna bakıyoruz. Faaliyetlerinin ne kadarını öz kaynaklarıyla ne kadarını borçla gerçekleştiriyor, bu önemli. Üçüncüsü de şirket ne kadar karlı? Toplam yatırdığımız sermaye ya da toplam satışlarıyla karlılık arasında nasıl bir ilişki var? Bunlara bakıyoruz. Bunlardan ilki dediğim gibi likidite. Likiditeye bakarken şirketin dönen varlıklarıyla kısa vadeli borçları genelde kıyaslanır. Yani ne demek istiyorum bunu söylerken? Dönen varlıkları dediğimiz şirketin bir yıldan kısa vadeli olan varlıklarına diyoruz. Bir kere nakit zaten dönen varlıkların içinde. Bankadaki mevduat yine dönen varlıkların içinde. Bir yıldan kısa vadeli olan alacaklar dönen varlıkların içinde. Likidite açısından baktığınız zaman bunları neyle kıyaslıyoruz? Kısa vadeli borçlarla kıyaslıyoruz. Kısa vadeli borçlarımızda bir yıldan kısa vadeli olan borçları söylüyorum. İşte dönen varlıkları kısa vadeli borca böldüğümüzde bu oran ne kadar yüksekse şirketin likidite anlamında bu kadar daha rahat olduğunu görüyoruz. Oran analizi yaparken önemli olan noktalardan bir tanesi de şudur. Her sektörün, her faaliyet kolunun kendi içinde farklı standart oranları vardır. Onun için farklı faaliyet kollarını kıyaslarken bunlara dikkat etmek gerekiyor. Bu oranın yüksek olması neden şirket için avantaj? Çünkü Türkiye'de genelde şirketler karlı olmadıkları için değil, bu oranı ayarlayamadıkları için. Özellikle mesela borçlarınızın vadesi daha kısaysa, alacaklarınızın vadesi daha uzunsa Borçların vadesi geldiğinde eğer alacaklarınızı henüz tahsil edemediyseniz karlı olsanız bile şirketinizin batma ihtimali olabilir. Onun için bu vade ayarlamasıyla likidite arasında da önemli bir ilişki var. Fakat çok likit olmanın da farklı problemler olabilir. Çok likit olmak demek paranızı daha çok mevduatta ve nakit olarak değerlendiriyorsunuz anlamına gelir. Bu da karlılık tarafında bir düşüş gerçekleştirecektir. Burada bir şirketin optimum noktayı bulması gerekiyor. Gelelim borçluluk meselesine. Şirketin toplam varlıklarına biz aktif diyoruz. Tabii ki aktif pasife eşit olacak. Bu pasifin içinde de bir kısmı yabancı kaynaklar, bir kısmı öz kaynaklar. İşte borçluluk bize şirketin faaliyetlerinin ne kadarını öz kaynaklarla, ne kadarını yabancı kaynaklarla gerçekleştirdiğini gösteriyor. Borcun yüksek olması demek şirketin daha düşük bir öz kaynakla daha yüksek bir iş yaptığı anlamına gelir. Buna da biz kaldıraç diyoruz. Dolayısıyla eğer kaldıraç yüksekse daha fazla borç var anlamına gelir. Bu da ne oluşturuyor? Şirketin riskliliğinin arttığı anlamına geliyor. Çünkü yarın öbür gün şirketin bir dar boğaza girdiğinde ya da borçlanmaya ilişkin bir sıkıntı yaşadığında, borçlarını döndüremediği durumlarda öz kaynakları ne kadar düşükse bu darboğazdan çıkma ihtimali o kadar düşük olacaktır. Burada tabii ki diğer önemli olan bir nokta şirketin borçlanma konusunda hangi faiz oranından borçlandığı. Dolayısıyla faiz oranları yüksekse, şirketin de borçları fazlaysa finansman giderleri yüksek olacağından şirketin net karı düşmüş olacaktır. Şimdi buradan karlılık kısmına geçebiliriz. Karlılık da yine şirketin önemli göstergelerinden bir tanesi. Karlılığa da birkaç farklı aşamada bakabiliriz. Bunlardan en önemlisi biz toplam satışlarımızdan ne kadar kar ediyoruz? Buna brüt kar ya da kar marjı diyebilirsiniz. Eğer sizin toplam satışlarınızla bu satışı yaptığınız ürünlerdeki maliyetiniz arasındaki fark ne kadar düşükse kar marjınız o kadar düşük demektir. Dolayısıyla böyle baktığımızda brüt karımızın satışlara oranı ne kadar yüksekse şirketin karlılık oranı o miktarda daha yüksek demektir. Bir taraftan da şirketin faaliyet giderlerini de düştüğümüzde bulduğumuz faaliyet karını dikkate alıyoruz. Bu da şirketin karlılığı ile ilgili önemli bir gösterge sağlıyor bize. Bir diğer taraftan şirketin net karıyla şirketin öz kaynağı arasındaki ilişki de bizim için çok önemli. Bu şunu gösteriyor. Ben sermayedar olarak şirkete yatırdığım öz kaynak bir tarafta, bundan ne kadar gelir elde ediyorum yıllık? Bunu niye önemsiyoruz? Çünkü ben bir sermayedar olarak eğer paramı şirkete değil de başka bir yerde değerlendirseydim yıllık ne kadar getiri elde edecektim? İşte diyelim ki bunu vadeli mevduatla kıyaslayabilirsiniz. Ama şirkete yatırdım, ne kadar elde ettim? Bunu kıyaslamak açısından yine önemli göstergelerden bir tanesi.